Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız sizler için yirmi otuz bir Mart iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz. Açılımımız genelde, lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar sizler için yeni, küçük bir duyuru yapmak istiyorum. YouTube'la ilgili bir sıkıntımız var arkadaşlar, çözmeye çalışıyoruz. Çözemezsek yeni bir kanal açmak durumunda kalacağız. Lütfen bizi takip etmeye devam ediniz. Bizi yalnız bırakmayınız. Ama bu kanal üzerinde de çalışacağız. İnşallah bu durumu kurtarabiliriz. Yani halledersek, problemi çözersek bu kanalda devam edeceğiz. Olmazsa yeni bir kanal açacağız ama burada da ara ara videolar paylaşacağız. Lütfen takipte kalınız. Evet, ikizlerimiz, Güneş ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar, yirmi otuz bir Mart iki bin yirmi iki ikizlerimiz sizi ne bekliyor? Gündeminiz, merkez enerjiniz. Yakın geçmişte ne oluyor, böyle bir durum yaranıyor sizden? Aklınızda ne olacak durumla ilgili? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Evren sizi nasıl görüyor bu duruma karşı ve sizler için sonuç. Şimdi etki. Etki nedir? Ne olacak? Güneş ve yükselen burcu ikizler olan takipçilerimiz. yirmi otuz bir Mart iki bin yirmi iki ikizler. Etki. Geçmişe, düşüncelerinize, hedefinize, gidişat, size bakış dışarıdan ve sizin için sonuç. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi destenin dibine bakıyoruz. Bu girişinizdir veya şu anki ruh halinizdir, durumunuzdur. Burada kuru zemini canlandırmaya çalışan, kuru toprağı canlandırmaya çalışan birisini görüyoruz. Kupa prensi yorulmuş, artık yorgun, bıkkın düşmüş halde görüyorsunuz. O sahrayı canlandırmak istiyor. Bu sizin iş, finans, ev, aile, çocuklar veya e, gündeminiz nedirse ilişki durumunuzda olabilir. Birisi bir kuru toprağı canlandırmaya çalışıyor. Diğer tarafta eli kolu bağlı bir haber almış durumda ya da bu kupayla ilgili bir haber bekliyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir erkek, burada da kadın var. Yani sanki bir şeyi canlandırmaya çalışan, kurtarmaya çalışan, e, üzerinde uğraşan bir erkek var ama ona sırtını dönmüş bir bayan var, bir kadın var. Ya eline geçen bir haber var, kadını mutsuz ediyor, alınmıyor çünkü buradaki uğraşlar. Ya da kadın bir yerden haber bekliyor bu kupayla ilgili. Peki merkez enerjiniz nedir? Kupa kraliçesi güzel bir enerjidir, e, duygusal bir kadındır. Empati yapan, anlayış gösteren, su grubundan bir kadın da olabilir. Akrep, yengeç, balık veya e, erkekler için çok sevdikleri bir kadındır bu. Ya da onlara hep anlayış, merhamet gösteren bir insandır. Kadınlar, bu sizin kendinizin duygusal durumunuz da olabilir. E, ya da e, her duruma karşı böyle anlayışla yanaşıyorsunuz. Ya da direkt bir etkisi var böyle bir kadının sizin gündeminize ve on tılsım evdir, ailedir, yuvadır. E, rahat bir durum karşısında bir bekleme pozisyonunda olabilir. Etki nedir? Yüksek mahkeme, üstü kapalı durumlar ne varsa her şey gündeme geliyor, gün yüzüne çıkıyor. Burada bir sorgu olabilir. Burada evle ilgili, geçmişinizle, soyunuzla, sopunuzla ilgili bir uyanış olabilir. Ailenizle ilgili, ekslerinizle ilgili ya da üstü kapalı durum ne vardıysa onunla ilgili bir hesaplaşma durumu da olabilir. Siz burada bir, burada birisi kupa uzatıyor, diğer tarafta birisi de bekliyor. Bu dediğim gibi daha çok ev, aile durumlarına benziyor ve burada bir uyanış var. Artık karanlık bir şey yok. Yüksek mahkeme artık karar veriliyor ve her şeyin üstü açılıyor. Peki yakın geçmişte ne olmuş? Böyle bir durum yaranmış. Burada bir büyük arkana daha var. Kader çarkı, masa etrafında toplanmış insanlar var, görüyorsunuz. Oturuyorlar, konuşuyorlar, fikir alışverişinde bulunuyorlar. Bu toplantılar olabilir iş yerlerinizde veya ailece toplanmış bir şey üzerinde düşünüyorsunuz. Bir yollar arıyorsunuz ve sizi bu durumla ilgili ikna etmeye çalışan bir insan var. Ya da siz birisini ikna etmeye çalışıyorsunuz, bilmiyorum artık ama burada hep aynı döngü, kader çarkı aynı döngüyü de anlatır. Hep aynı şeyler oluyor sanki bu, bu döngüyle alakalı birisi birisini bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Taraflardan birisi buna ikna olmak istemiyor, memnun değil gidişat onu memnun etmiyor. Ama diğer taraf vazgeçmiyor, hep onu e, bir dahaki, yani yine daha önce yapmış yine yapıyor. Yine onu bir şeye ikna etmeye çalışıyor. Niye? Çünkü kadın burada anlayışlı. E, anlayışlı, empati yapıyor, e, merhametli davranıyor ve erkek de bunu, bunu suistimal edebilir veya kadının böyle duygusal e, olduğunu bildiği için e, yine bir, den, bir deneme daha, tekrar bir deneme daha yapabilir. Çünkü burada bir tekrar var, burada da papağan var gördüğünüz gibi. Peki bununla ilgili sizin aklınızda ne var? sekiz kılıç var ve Hmm, itiraz var. Yani sekiz kılıç, elim kolum bağlı. Bakın buradaki sekiz kılıç burada da var. Etkidir. Elim kolum bağlı, yarı çıplak durumda bir bayan görüyoruz burada. Aklınızda sizin korkular, endişeler, pişmanlık, üzüntü ve buradan bir gidiş var. Ya birisi arkasını dönüyor size, sırtını dönüyor, sizden uzaklaşıyor. Ya da yani bu bir erkektir, kendi başına elinde fener yollar arıyor. Bu uzak mesafede bir insan da olabilir sizden. Bu sizden yaşça büyük bir insan da olabilir veya bu insan tek başına hayatta e, yalnız kurt gibi yaşamayı seven birisi de olabilir. Her nefese sizin aklınızda birisi uzaklaşıyor ya da siz uzaklaşıyorsunuz ve taraflardan birisinin de eli kolu bağlı. Artık bakın bu siz misiniz, karşınızdaki midir bilmiyorum. Açılım geneldir. Erkek de olsanız kadın da olsanız birisi bir yerden uzaklaşıyor, diğerinin de eli kolu bağlıdır. Peki bu durumla ilgili sizin hedefiniz nedir? Burada kapalı kapı var görüyorsunuz. Ee, engelli bir durum var. Ee, birilerinin üstüne kapılar kapanmış. Birisi o kapıyı açmaya çalışıyor ve bununla ilgili siz fırsatlar arıyorsunuz, anahtarlar arıyorsunuz. Bu e, kapı arkasında kalmış insan da olabilir bu. E, fırsat eline geçsin, bu kapılar açılsın. Bu siz de olabilirsiniz. Birinin üstünde kapıları kapatmış durumdasınız. Bu sizin için iyi bir şeydir. Çünkü sizin elinize anahtar geçebilir. Yani hedefinizde bu fırsatı yakalamak var. Bu engelli durumu ortadan kaldırmak var. Bu mahkeme durumunu size e, olumlu bir şekilde sizin için sonuçlanması için e, size bir fırsat lazım, bir anahtar lazım. Peki evren sizi nasıl görüyor? Tılsım Kraliçesi ve e, ayı. Şimdi bu ne demektir arkadaşlar? E, burada hmm, siz Tılsım Kraliçesi olarak stabil, kendinden emin, tahtında oturmuş rahat bir şekilde e, eştir bu insanlar, e, statü sahibi insanlardır, annedir, finans durumunu kontrol eden insanlardır, kendi ellerinde tutan insanlardır, e, etkidir bu ve ayı e, yine de e, bir taraftan perspektif e, kartıdır. Çünkü bakın anahtarın başka anlamıdır burada. Nasıl desem, burada tılsımlar var. Tılsımlar nedir? E, anlaşmadır, finanstır, maddi şeylerdir. Bu üç değnekte ise perspektiftir. Kapılar açılıyor bize, yollar açılıyor. Ama kenardan sizin nedense önünüzde sanki bir engel varmış gibi. Hani ayı e, evet korumacı bir insandır, babadır, patrondur, sponsordur, ortaktır. Ama ayının önünde engel var. Engel nedir? Burada tılsım kraliçesi var. Tılsım kraliçesi bu ayının eşi de olabilir. E, ya da finans durumları olabilir. Yani böyle bir durumunuz yoksa E, ikinci, üçüncü şahs olarak ilişkiye karışmış. E, bu sizin finans durumlarınız da olabilir. Önünüzde engel var, paranız var, biriktiriyorsunuz ama bu dağa nasıl tırmanacağız? E, bu dağdan sonra bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Öyle bir durumunuz var. E, cesaret lazım. Cesaret edemiyorsunuz. Ya da bu ayı, ayıya bir e, güç lazım, kuvvet lazım ki bu dağa tırmansın, aşsın. E, bu finans durumuyla ilgili bir durumdur. Üçlü durumlara karışmış olan arkadaşlar sizler için evet duygusal olarak siz burada bir bekleme içerisindesiniz. Geçmişle alakalı bir durum ortaya çıkıyor. Arkasını dönmüş gitmiş birisi var burada. Siz bu fırsattan yararlanmak istiyorsunuz. Ama burada e, etkisi, bu ayıya etkisi olan bir kadın var. Bu sizsenizse, eşiniz bir yerlere kayıyorsa sizin etkinizle bu insan bir yere kıpırdayamıyor. Bu başkasının eşi ise onun önünü e, yani ona engel olan o kadın var. Engel derken engel demeyelim de yani insanın önünde ailesiyle, eşiyle ilgili bir sorumluluğu var. O insan cesaret edip o durumu aşamıyor ki orada ilişkiyi bitirip sizinle başlasın. Böyle bir durumda olabilir. Ama daha çok dediğim gibi finans durumlarıdır. Sizin stabilliğinizdir, güvencedir. Eşinizin bir engelli durumu var, problemli bir durumu var. O dağa tırmanmak lazım. Bunun için de cesaret lazım. Siz onu her ne kadar destekleseniz de, finans olarak yardımcı olmaya çalışsanız da, güvence verseniz de o ayı o dağa şimdilik tırmanamıyor gibi. Şimdi gidişatta ne olacak? Değnek kraliçesi var ve şaşkın bir kadın var. Değnek kraliçesi güzel bir etkidir sizler için. Bu sizseniz de çok güzel, muhteşem bir enerji var burada. İstediğinizi alıyorsunuz. Bolluk var, bereket var, hediyeler var. Böyle bir e, kendinden emin bir e, artık ayağa kalkıyorsunuz. Burada tılsımlarla oturuyorsunuz. Burada artık ayağa kalkıyorsunuz. Toplum içinde dikkat çekiyorsunuz. E, ya da bu aslan, koç, yay böyle bir kadının etkisi olacak. Ateş gruplarından bir insandır bu. Ve bundan sonra, bu durumdan sonra bir e, şaşkınlık var. Yani bir anda şaşıracaksınız. Yolunuzu şaşırabilirsiniz. Nereye gideceğinizi şaşırabilirsiniz. Ondan sonra gözüm kapalı bu çarkın üstüne ben çıktım. Bu çark beni nereye götürecek? Bir şaşkınlık olabilir. Erkekler burada iki üç tane kadın var. Bu kadınlar bilmiyorum artık kardeşinizdir, ablanızdır, eşinizdir, ortağınızdır, sevgilinizdir, partnerlerinizdir, her kimse. üç tane kadın var burada gördüğünüz gibi. Su grubundan, toprak grubundan ve ateş gruplarından insanlar var. E, gidişatta e, değnek kraliçesiyle bir e, yolculuk da olabilir. Kadersel bir durum da olabilir. E, ya da bu kadının şaşkın bir ruh hali de olabilir. Kadının eline bir şey geçiyor. Bir nimet geçiyor kadının eline. Kadın çok iyi bir kadındır burada. Aslında kadınların hepsi iyidir burada. Ama birisi bir duygusal takılıyor. Birisi böyle daha çok e, maddi şeylere önem veriyor. Bu kadın hep kendi hayatının kontrolünü kendisi elinde tutar. Kendi kararlarını kendisi verir.
Pozitif bir insandır, e, neşeli bir insandır, yardımsever bir insandır, bonkör, eli açık bir insandır. Bununla ilgili sizin bir şaşkınlığınız olacak. Ya bu yolculuk bu kadına geliyor, sizi de bir şekilde etkiliyor bu durum. Ya da yani bu kader, bakın kader çarkı iki kere geldi bu arada size. Bu masada oturan insanlardan birisi de olabilir bu kadın. Ee, bu dört kişi arasında olan bir kadın da olabilir bu insan. Bu siz de olabilirsiniz. Her ne dese gidişatta göreceksiniz. Ee, bu kadının etkisi olacak ve bir şaşkınlık hali var. Ya bu kadın için şaşkın bir ruh hali, yolculuk, gözüm kapalı nereye gidiyorum bilmiyorum, ya da sizler için. Peki bakalım sonuç olarak bu durum size ne getirecek? Aha, demek ki arkadaşlar bu kadın bir şekilde bu durumu etkileyecek. Neden? Çünkü buraya size e, bir haber geliyor. Aniden bir şey oluyor. Bir çıkmaz durum yaranıyor. Ve siz böyle e, ah yapıyorsunuz. Ben şimdi na, ne yapacağım? Nasıl davranacağım? Çünkü buraya bir bebek bırakıyorlar yağmurda, karda kapıya. Rahibe o kadına, o çocukla, bebekle ne yapacağını bilmiyor. Çünkü deneyimi yok. Hani çıkmaz bir durumla karşılaşıyor. Hiç beklemiyordu böyle bir durumu. Aniden böyle bir durumla karşılaşıyor ve bu durum sıkıntı yaratıyor. Şimdi bu sıkıntı finans sıkıntısı olabilir. Siz her ne kadar burada anahtar isteseniz de bu sıkıntı e, bir yere özlem olabilir. Bir melankolik ruh hali olabilir. E, ama geçici bir durumdur. Bu sürekli devam edecek diye değil. Bu gece akşam olur, sabah geçer gider. Yani böyle o kadar kısa bir sürelik bir durumdur. Yani kısa süreliğine bir çıkmazla karşılaşacaksınız. Ondan sonra e, durumunuz çözülür gibi. Erkeklerimiz siz birkaç kadın arasında kalabilirsiniz. Birisi sizinle hesaplaşmaya başlayacak. Siz burada birisini bir şey ikna etmeye çalışıyorsunuz. Birisi size engel olacak bir yere devam etmek için, bir işe devam etmek için önünüzü kesecek ya da oraya güçlü finans lazım, akışı lazım. Birisiyle bir yolculuğunuz başlayacak gibi ya da böyle kadının kendisinin bir şeyler elde etmesi sizi böyle bir şaşkın bir ruh haline bürüyecek. Onun için siz kendinizi böyle çıkmazda hissedebilirsiniz. Onun dışında kadınlarımız, siz birkaç kadınla aranızda sizin de kendinizin bile, hani eşinizin, partnerinizin değil, sizin kendinizin bile birkaç kadınla bir gündeminiz yoğun olabilir. Birisiyle ne bileyim bir tartışmada yaşayabilirsiniz.
Ya da üstü kapalı bir durum gün yüzüne çıkar birisiyle, ama burada siz stabilsiniz. Birisiyle bir yolculuğunuz olabilir ya da bir aniden beklemedik bir şekilde bir durum gündeme gelir ve sonuçta siz hangisiyle ne yapacağınızı bilmeyeceksiniz. Peki bakalım bir Nisan iki bin yirmi ikiye neyle giriyorsunuz ikizlerimiz? Güneş ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar. bir Nisan iki bin yirmi ikiye neyle giriyorsunuz? Mektup geliyor size, haberiniz var. Yollarınız açılıyor. Sosyal hayatla ilgili bir durumdur. Burada arkadaşlar dikkatli olmanız lazım. Niye diyeceksiniz? Şimdi bakın burada bir yol ayrımınız vardı. Birkaç seçiminiz vardı. Resmi evraklar var burada ya da mektup var ya da yazı haber var. Bu yolların açılmasıyla ya da işler ilerlesin diye. Burada da sosyal çevre var, sosyal hayat var. Her türlü, yani evin içi değil burası, dışarısı da gemi, sosyal hayata doğru gidiyor. Burada bir anlaşılmamazlık olabilir. Süpürgeler geldi. Birisiyle bir küslüğünüz olabilir. Burada tehlikeli bir kadın var. Dikkatli olmanız lazım. Düşmandır bu insan. Kadınlarımız, bu sizin kendinizin e, e, daha zeki, akıllı davranarak bu durumu aşma çabanız da olabilir. Ama daha çok karşınızda başka bir kadın var. Bu kadın çok güçlü, çok kuvvetli bir kadındır. Buna karşı dikkatli olmanız lazım. Çünkü üstüne dal geldi. Şimdi Şimdi siz kendi durumunuza göre bakın. Aslında sizin haberleriniz, yollarınız, sosyal hayat sizin için her şey açıktır. Gidebilirsiniz. Ama bir kadınla bir problemli bir durumunuz yaransa bu kadın sizin yollarınızı tıkayabilir her türlü. Onun dışında bir küslüğünüz yaranır ve bu küslük uzun süre devam edebilir. Ya da tehlike var burada. Bu tehlikeye karşı dikkatli olmanız lazım. Düşmanlar e, sizi yani sizin önünüze taş koymasınlar. Burada artık taş da değil, burada kocaman dağ var. Buna karşı dikkatli olunuz. Peki bakalım başka ne bekliyor sizi ikizlerimiz? Nisan'ın ilk günlerinde İkizler Burcu, Güneş ve Yükselen Burcu ikizler olan arkadaşlar sizi başka ne bekliyor? İmparator var burada. Bir pauza dönemi var. Arkadaşlar şimdi yine söylüyorum, bakın burada bir finans sıkıntısı var. Burada bir dışlanmış durum var. Ee, İmparator devlet kurumlarıdır, otoriter figürlerdir, e, kocalardır, e, eşlerdir ya da dediğim dedik söylediğinden taviz vermeyen insanlardır. Bununla ilgili e, ya da bir karar verilmesi lazım. Oy, kartımız düştü. Bir alayım.
Evet, bununla ilgili bir bekleme, bir pauza, bir duraklama, bir düşünme. Çünkü burada görüyorsunuz, bakın kaç tane kadın oldu ve üç kılıç var. Bu kalp kırıcı bir durumdur ya da üzücü bir durumdur. Çünkü seçimler var burada, çok fazla figür var ve üç kupa var. Yani erkekler bir sürü kadın toplamış çevrelerine. Bu durumun içinden nasıl çıkacaklarını bilmiyorlar ama hiç kimseyi de bırakmak istemiyorlar. Herkesi böyle bir asılı duruma getirmiş durumdalar. Yani herkesi bir beklemeye alıyorlar. Bekle, karar vereceğim seninle ilgili. Sen orada bekle, seninle ilgili karar vereceğim. Yani böyle gördüğünüz gibi üç tane kadın masada var. üç tane kadın burada var. Onun için dikkatli olun ya da bu kolektif bir durumdur. Orada e, kutlama hmm, gibi bir durum var ama bu kutlama e, bu imparatorun vereceği kararla ilgili olacak. Bu imparator ne karar verecekse kurumun sahibi hmm, öyle bir e, gidişatta öyle bir durum olacak ama bu nedense size böyle sıkıntılı bir ruh hali yaratıyor sizin için. E, hangi yolla gitsem, hangi durumu kabul etsem, hangisinden vazgeçsem e, ki ben bu kutlamayı yapayım, yaşayabileyim ya da benim hayatıma böyle bir durum gelsin. Bu sizin eşiniz de olabilir. Böyle sert duruyor, diktatör duruyor dediğim dedik. E, bir taraftan da durumu böyle bir zamana yayıyor, uzatıyor ve bu sizi üzüyor. Ee, birkaç seçim var. Siz de diyorsunuz ki artık seçimimiz çok, seçimlerden birini yapalım. Biz bu kutlamayı yaşayalım. Bu finans durumuyla ilgilidir. Ee, bazılarınızda finans durumu değilse e, başka insanlar var. Bu insanlar illa sevgililer, diğer kadınlar değil. Bu sizin ailenizden insanlar da olabilir. Ee, dediğim gibi e, görümceler, gelinler, kızlar, kardeşler veya aileye yakın insanlar ya da kolektif bir durum. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.